Kısa Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Devletler neden kafasına göre para basamaz? Devletlerin piyasaya para sokabilmesi için karşılık göstermesi gerekmektedir. Bütün devletler hazinesindeki altın rezervini göstererek dolaşıma para sokabilmektedir. Devlet hazinesinin bundan dolayı güvenli devlet adamlarından oluşması gerekmektedir. Almanya, Birinci Dünya Savaşı'nda para bastı ve savaş tahribatlarını ödemek istedi, fakat aşırı para basımı sonucunda paranın değeri düştüğünden ekmek için verilen tek banknot yetersiz kaldı. Enflasyon ortaya çıkmış ve arz talep dengesi sebebiyle satın alacağınız şeylerin fiyatı, basılan parayla orantılı olarak yükselir ve bundan dolayı da paranızın değeri düşer.